Merhaba arkadaşlar. Yaratık Gostil'e hoş geldiniz.
Koyayım.
Göbek göbek. Aa, kendimi tartamıyorum Nil. Nil bana bak. <laughs> Şuraya geç bakalım. Oo, bu da geniş gösteriyor. Beni niye göstermiyor? Bak ha, yaklaştıkça geniş gösteriyor. Merhaba arkadaşlar. Yaratık Gostil'e hoş geldiniz. <laughs> Nilciğim, yaratık gibi olduk biz. Şu sağ tarafa geçelim bakalım.
Evet, şimdi buraya. Bak kolumun uzunluğuna bakar mısın?
Ha. Nasıl gösteriyor? Yaklaşalım biraz.
Bak kolumun uzunluğuna bak.
Ha. Oo. Değişik gösteriyor. Nil şu anda çok komik görünüyorsun. <laughs> Kafan yok gibi. Ha, biraz dans et bakalım. <laughs> Kafasız Nil.
Koluma bakın arkadaşlar.
Nilciğim sen kendini benim gördüğüm gibi göremiyorsun. Kafan yok gibi duruyor. Ha, şimdi kafan iki tane oldu. Bende niye aynısı olmuyor?
Bende de kafam iki tane oldu.
Ha. Hop. Bir... Oo. Arkadaşlar bakın. Kafa iki tane. Kafa nereye biz oraya. <laughs> Evet.
Benim üç kafa var.
Çok enteresan. Sihirli ayna. Şu en baştakini anlayamadım ben. Buna gelelim bakalım.
Bu çoklu gösteriyor.
Ne gösteriyor?
Çoklu bak, elim bir aşağıda var, bir üstte var.
Ha. Ha, iki tane gösteriyor diyorsun.
Evet bak, kolum altta da var.
Doğru. Doğru.
Baba evet.
Peki beni niye göstermiyor? Biraz yaklaşmak gerekiyor herhalde. Ben de yaklaşabilir miyim? Ben de yaklaşayım. Aha. Şu yukarıda.
Ay beni çok ince gösterdi. Şuna bak.
İnce mi gösterdi? Bakayım. Ben şu ortadakini sevdim en fazla.
Ben bunu sevdim.
Baksana şuna. Tam şöyle. Wow.
Okuyayım.
Göbek göbek. Aa, kendimi tartamıyorum Nil. Aa, çok kilo oldum ya. Ankara beni bozdu. Sen de kendini çek bakalım. Kendini kendini çek. Çok hareket Yaklaştır, uzaklaştır.
Merhaba.
Çok yaklaştırdım bence. Kendin ilerle.
Merhaba arkadaşlar.
Sen de gösteriyor mu? Ama sen normal görünüyorsun. Sen çekince normal göründü. Niye? <laughs> Nilciğim şu anda çok değişik görünüyorsun.
Evet.
<laughs> Ben de oynayayım arkada.
Hoppa.
Çok enteresanmış. Şunu çözemedik ama niyeyse. Ha, bir tane, iki tane.
Bu uzun gösteriyor.
Ha, şöyle yapıyorsun Nil. Bir tane, iki tane. Bir tane.
Ay çok sanki burada ayna varmış gibi şu an.
Ayna var zaten Nilci.
Hayır, şurada değil de tam burada böyle gelen bir ayna var gibi.
Ha. Daha uzak. Aa bak. Çok enteresan. Evet.
Ay burada çok güzel bir oyun yeri var.
Evet, belki oraya da gideriz. Gidelim.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Gidelim mi? Tamam.